Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube El İşi Marifetlerim kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, eğer kanalıma abone olmayan arkadaşlar varsa videolarımın sağ alt kenarında abone ol yazısı var. Oraya basıp ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Beğeni paylaşıp yorum yaparsanız da çok sevinirim. Bugün yine çok güzel tasarım tığ oyası modelimiz var. Modelimiz şahane oldu arkadaşlar. Hem gösterişli hem kolay hem de bu bir o kadar göze çarpan bir modelimiz. Onu yapımını sizlerle paylaşacağım. Ben bir tanesini çıkardım arkadaşlar. Bir tanesini de sizlerle birlikte yapacağız inşallah. Evet, bugünkü renklerim böyle arkadaşlar. Renklerimi böyle uydurup yaptım. Şöyle hemen sarıyla pembe bir tane motif çıkardım yaptım. Bir tanesini de sizlerle birlikte mavi yapalım. Bakalım modelimiz nasıl olacak. İnşallah güzel olur arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Hemen modelimi göstereyim. Sonra da sizlerle birlikte yapımına geçelim. Evet arkadaşlar. Ben hemen şöyle modelimi göstereyim. Bugünkü modelimiz de böyle. Kalp modeli. Kocaman kocaman kalplerimiz var. Çok da hoş oldu. Ortasında da tomurcuk var arkadaşlar. Şöyle kalp modelimizin, kalbimizin de çizikleri de var. Damarları. Onu da iğneyle yapacağız. Bize de iğne lazım. Çok kolay arkadaşlar. Öyle zor görünüyor ama öyle değil. Hem kolay hem gösterişli bir tığ oyası modelimiz. Biz hemen yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, arasında sayalım bakalım kaç tane atlamışım. Çünkü modelimiz biraz gösterişli. Şuradan bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 tabatın içindeyim arkadaşlar. Dediğim gibi modelimiz biraz gösterişli. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Arkadaşlar bu arada eğer diğer videolarıma da göz atmayı unutmayın. Orada da çok güzel modellerim var biliyorsunuz. Sizler için elimden geldiği kadar güzel modeller paylaşıyorum. 16. tabatın içindeyim arkadaşlar. Burada bir tane zincir çekmiştim. 3 zincir çekip tabatları atladık. Onu da göstereceğim arkadaşlar. Küçük küçük zürafalar yaptık. Şöyle bir tane zincir çekmiştim, çevirelim. Önce daha modelimizi yapalım. Daha sonra da üst tarafına geçelim. Köşeye girip kapattım. 3 tane zincir. Yanındakine girip kapattım 2. 3 tane zincir. Yanındaki tabatıya 3. 3 tane zincir. Yanındaki tabatıya 4. Tekrardan 3 tane zincir ve 5. tabatıya. 5 tane yaptık arkadaşlar. Tekrardan bir tane zincir çektim, çevirelim. Bir tane zincir çekmiştim. Köşeye girip kapattım. 3 tane zincir daha modelimizi yapıyoruz. Şu kolay alt tarafı da. Tekrardan 3 tane zincir yanındaki tabatıya.
3 tane zincir köşedeki tabatıya tekrardan bir tane zincir çektim, çevirdim köşesiye. Köşeye girip kapattım. 3 tane zincir yanındakine. Tekrardan 3 tane zincir yanındakine. Bir tane zincir çektim, çevirelim. Tepesine girip köşeye girip kapattım arkadaşlar. Tepesinde bir tane kalmış. Buraya da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir köşesine girip kapattım. Şöyle dağımızın tepesine yuva yaptım arkadaşlar. Buraya kalplerimizi yapacağız. Tekrardan bir defa daha girelim aynı yere, kapattım. Bir tane zinciri çektim. Dağımızın alt tarafına inip gözeneğine girip kapattım. Bir tane zincir diğer gözeneğe girip kapattık. Bir tane zincir tekrardan diğer gözeneğe girip kapattık. Kapattıktan sonra tabatını, aynı tabatın içine de girelim arkadaşlar. Girip kapattım. Burada 1, 2, 3 tane zincir yanındaki tabatıya. Tekrardan 3 tane zincir ikinci tabatı, 3 tane zincir yanındaki tabatı. Böyle 3'er zincir çekerek arkadaşlar arasını geçiyorsunuz. Ben 16 tane atlamıştım. 5 tanesi daha modelimizin alt tarafına girdi. Siz isterseniz istediğiniz aralıklarda yapabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar. Evet, biz tığımızı bırakalım. Hemen modelimizin üst tarafına geçelim. Evet, mavi yapalım dedik. Bir tane de mavi yapalım hemen. Tığımızı, ipimizi sabitledik arkadaşlar. Sabitledikten sonra şöyle modelimi aldım. Hemen buraya zincirlerle yuva yapmıştık. İçine gidiyorum ve kapattım. Burada 1, 2, 3 tane zincir çektim. Aynı yere girip kapattım. Tekrardan 3 tane zincir aynı yere girip kapattım. İlk kalbimizi yapacağız. Bir tane zincir çektim, çevirelim. Köşeye girip kapattım. 3 tane zincir aynı yere girip kapattım. 2 tane zincir köşeye girip kapattım. Tekrardan 3 tane zincir köşeye girip kapatalım. Bir tane zincir çevirelim. Köşelerini unutmayalım, artırma yapıyoruz arkadaşlar. Tekrardan köşeye girip kapattım. 3 tane zincir köşeye girip kapattım. 2 tane zincir ortadaki zincire, 2 tane zincir köşeye, tekrardan 3 tane zincir köşeye, bir tane zincir çevirelim.
Şöyle köşeye. Tekrardan 3 tane zincir aynı yere köşesine. Bir tane zincir yanındaki zincire. Tekrardan 2 tane zincir yanındaki zincire. Ortadaki zincirleri arkadaşlar. Bir tane, iki tane zincir tekrardan köşeye. Tekrardan köşeye. Bu işlemimiz hem kolay hem de güzel oluyor arkadaşlar. Evet, çevirdik. Şöyle çevirdikten sonra bakalım 1, 2, 3, 4. 4 sıra olmuş. Tekrardan bir tane zincir çekmiştim herhalde zincir arkadaşlar. Ve köşeye girip kapattım. Bakalım kaç sıra sonra dönmüşüz. Hemen bakıyorum arkadaşlar. Çünkü daha önceden modellerimi yaptığım için. Evet, köşesine 1, 2, 3 tane zincir. Şöyle bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şurada 3 tane zincir çekmiştik. Onu açalım. 2 tane çekeceğiz. Bir tane zincir çekip köşesine girmiştim. Burada 2 tane zincir çektik. Hemen yanındaki artırmayı da artırma yapmayacağız arkadaşlar. Yanındakine girip kapattım. Tekrardan 2 tane zincir yanındakine girip kapattım. Evet, kapattıktan sonra tekrardan bir tane zincir çektim. Çevirelim. Yanındaki hemen köşeye girip kapattım. Ortasına gelip çevirdik arkadaşlar. Tekrardan 2 tane zincir köşesine girip kapattım. Bir tane zincir çevirelim. Tepesine girdim. Kapattım. Burada bir iki tane zincir çektim. Şuradaki gözeneğe iniyoruz arkadaşlar. Tepesindeyim. Şu yanındaki gözeneğe girip kapattım. Bir tane zincir, iki tane zincir alt tarafına tekrardan inip kapattım. Burada tekrardan bir, iki tane zincir yanındaki şurada bir tane gözenek var arkadaşlar. Oraya girip kapattım. Tekrardan iki tane zincir tepesine girip kapattım. Bir tane zincir çevirelim. Köşeye girip kapattım. Tekrardan iki tane zincir yanındakine girip kapattım. Bir tane zincir çevirelim. Tepesine girip kapattım. Tekrardan iki tane zincir yanındaki gözeneğe nereye batacağınız belli oluyor arkadaşlar. Girip kapattım. İki tane zincir alt tarafındaki gözeneğe tekrardan inip kapattım. Bir tane de zincir, burada ipimizi koparalım. Bir tane daha gösterelim arkadaşlar. Şöyle.
Evet, ilk kalbimizi de yaptık arkadaşlar. Sonra da ikinciye geçelim. Sonra da üçüncüye, daha sonra da etrafına geçeceğiz ve damarları, kalbimizin damarlarını yapacağız. Şöyle tığıma tekrardan ipimi sabitledim arkadaşlar. Dağın tepesine giriyorum ve kapattım. Burada 1, 2, 3 tane zincir. Tekrardan girip kapattım. Tekrardan 3 tane zincir. Şöyle girip kapattım. 3 zincir çekerek 2 tane ilmek yaptım arkadaşlar oraya. Bir tane zincir çevirelim. Dikkatlice bakarak köşedekine girip kapattım. Evet. Tekrardan 1, 2, 3 tane zincir. Köşeye girip kapattım. 2 tane zincir. Köşedekini geçip kapattım. 3 tane zincir. Köşeye girip kapattım. İşlemimiz çok kolay arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tekrardan bir tane zincir, artırmaları unutmayalım. Köşeye girip kapattım. Tekrardan 3 tane zincir. Köşesine girip kapattım. 2 tane zincir ortadaki zincire. Tekrardan 2 tane zincir köşeye. 3 tane zincir köşeye. Bir tane zincir çevirelim. Tekrardan köşesine. 3 tane zincir tekrardan aynı yere, köşeye. 2 tane zincir yanındaki zincire. Tekrardan 2 tane zincir yanındaki zincire, artırma yaptığımız için ortası da genişliyor arkadaşlar. Tekrardan 2 tane zincir ve köşeye. Burada tekrardan 3 tane zincir ve köşeye. Bir tane zincir çevirelim. Tepesine. Şurada 1, 2, 3, 4. Dördüncü sıradayız arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, dördüncü sıradan sonra hemen şurada 1, 2, 3, 2 tane zincir çekeceğiz. Gene 3 tane çekiyorum arkadaşlar, unutuyorum orada. Kusura bakmayın. 2 tane zincir çektim. Artırma yapmayacağız. Yanındaki zincire girip kapattım. Tekrardan 2 tane zincir yanındaki zincire girip kapattım. Bir tane zincir çektim. Çevirelim. Köşesine girip kapattım. 2 tane zincir tepesine girip kapattım. Tekrardan köşedekine girip kapattık. Bir tane zincir çektim, çevirelim. Tekrardan tepesine giriyorum. Kapattım. Burada bir, iki tane zincir çektim. Tepesine de şu alttaki gözeneği arkadaşlar görünüyordur inşallah. Girip kapattım. 2 tane zincir tekrardan alt tarafına aynı yere. Şöyle göstereyim. Alt tarafına aynı yere giriyorum ve kapattım. Burada tekrardan bir, iki tane şunu çektim. 2 tane zincir çektim. Yanındaki zincire. Tekrardan 2 tane zincir tepesindeki zincire. Bir tane zincir çekelim, çevirelim. Köşesine girip kapattık.
Tekrardan iki tane zincir. Yanındaki zincire bir tane zincir çevirelim. Bakalım arkadaşlar. Şuraya tam içine girmemişiz. Şöyle arkadaşlar iki tane zincir yanındaki zincire bir tane zincir çevirelim. Tepesine. Burada iki tane zincir yanındaki gözeneğe. Tekrardan iki tane zincir yanındakine. Burada ipimizi bir tane de zincir çektik, ipimizi koparalım. İkinci kalbimizi de yaptık arkadaşlar. İşlemimiz aynı. Bir tane süreden dolayı diğerini de yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, diğer kalbimizi de yapıp geldik. Şurada ipimizi koparalım. Kopardıktan sonra şuradaki fazlalık iplerimizi de alalım. Hemen etrafına geçelim. Daha sonra da kalbimizin damarlarını yapacağız. Sonra da ortadaki tomurcuğunu yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi çok hoş duruyor arkadaşlar. Hemen etrafına geçelim. İğnemiz şurada dursun. Sarı ipimizle tekrardan etrafını geçelim. Pembe mi geçseydik? Neyse sarı geçelim. Bakalım nasıl olacak. Dediğim gibi model göstereyim arkadaşlar. Siz dilediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Hemen modelimi aldım arkadaşlar. Şöyle tekrardan yuvanın içine yeşil olan yere giriyorum. Ve ipimi oraya sabitledim. Sabitledikten sonra da alt tarafına şöyle kalbimizin ilk gözeneğine giriyorum. Girip kapattım. Bir tane zincir çektim. Hem üstteki gözeneğe girip bir tane zincir, zincirim açıldı arkadaşlar. Hemen üstteki gözeneğe girip kapattım. Bir tane zincir, onun üstündekine girip kapattım. Etrafını geçeceğiz. Tekrardan bir tane zincir, onun üstündeki gözeneğe girip kapattım. Dediğim gibi nereye gireceğiniz belli oluyor arkadaşlar. Diğer gözeneğe girip kapattım. Tekrardan bir tane zincir. Yanındaki gözeneğe girip kapattım. Bir tane zincir. Üstteki gözeneğe girip kapattım. Tekrardan bir tane zincir. Yanındakine girip kapattım. Bir tane zincir, tekrardan alt tarafındakine girip kapattım. Burada arkadaşlar şuradaki diğer tarafa geçiyorum. Gözeneğe girip kapattım. Bir tane zincir. Hemen yanındaki gözeneğe girip kapattım. Tekrardan bir tane zincir. Üstteki gözeneğe girip kapattım. Sırayla atlamadan geçelim arkadaşlar. Dediğim gibi nereye gireceğiniz belli oluyor zaten.
Tam çıkıyor gene. Hayırdır inşallah. Tekrardan gözeneğe girip kapatalım. Yanındakine girip kapatalım. Yanındakine iniyoruz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Geldik. Sonuna tekrardan alttakine de girip kapattım. İlk kalbimizin etrafını geçtik arkadaşlar. Hemen diğerine geçiyorum. Altta mavinin içinde alttakindeyim arkadaşlar. Bitti kenarımız, hemen diğer kalbin gözeneğini, alttaki gözeneğe geçiyorum. Bir tane sık iğnesiyle girip kapattım. Bir tane zincir, diğer gözeneğe girip kapattım. Bir tane zincir, diğer gözeneğe girip kapattım. Bir tane zincir, tekrardan diğerine girip kapattım. Arkadaşlar böyle devam ediyor. Süreden dolayı bir etrafını hepsini geçip gelelim. Arkadaşlar kalplerimizi yapıp tamamladık. Etrafını da geçtik. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Ben şurada ipimi kopardım, yaktım arkadaşlar. Koparmazsak daha iyi olurdu. Biraz uzun bırakıp iğnenizi geçirin. Ben unuttum, ipimi kopardım. Tekrardan şöyle iğneme de ipimi geçirdim. Şöyle köşesine de bir tane ucunu arkadaşlar, köşesine diyorum. Alıştım sürekli sürekli köşesine diye. Bir tane de düğüm attım. Ve kalbimizin çiziklerini yapacağız. Daha sonra da ortadaki tomurcuğunu yapacağız. Ben hemen şöyle ilk kalbimizden başlayalım arkadaşlar. Şuradan girip iğnemi çıkaracağım. Alt tarafından iğneyi şu taraftan çıkartacağız. Alt tarafından iğnemi kalbin şöyle şu gözenekten çıkaralım arkadaşlar. Köşedeki gözenekten düğüm atmıştık. Çıkardık. Hemen şöyle tam kalbin tepesine şöyle şuradaki gözeneğe de tekrardan girip buraya bir tane damar yaptık. Tekrardan şuradan çıkartacağım arkadaşlar. Şu ortasından şöyle hemen aşağıya ortasına. Modelimiz çok kolay arkadaşlar. Hem de gösterişli, dilediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Çıkardık. Tekrardan şuradaki gözenekten çıkaracağım. Kalbimizin diğer tarafından. Oradan çıkardım. Tekrardan aşağıdaki gözenekten. Görünüyor nereye batacağını zaten arkadaşlar. Bazen elim kayıyor. İnşallah kaymamıştır. Kusura bakmayın şöyle. Sonra da hemen diğerine geçelim. İpimizle şuraya arkadaşlar. Alt tarafından kalbimizin hemen köşesinden tarafı çıkardım arkadaşlar. Tekrardan yukarıdaki gözenekten, tekrardan ortasından, işlemimiz aynı.
Tekrardan ortaya aşağı indim. Tekrardan yukarıda şöyle gözeneğin içinden çıkardım. Tekrardan aşağı diğer gözeneğe girip kapattım. Diğerini de aynı şekilde yapıp gelelim arkadaşlar. Diğer tarafı da yaptık arkadaşlar. Şöyle kalbimizin damarlarını da yaptık. Kalbimiz çok hoş duruyor. Ben hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Ortadaki gözeneği de tomurcuğunu daha doğrusu yapalım. Şöyle iğnemi alalım alt tarafından. Dağımızın hemen şöyle arkadaşlar kalbimizin yanındaki gözenekten çıkarıyorum. Hemen çıkardım ve iğnemi bu tarafa aldım. Şimdi dikkatlice bakalım arkadaşlar. Modelimiz çok kolay hem de hoş. Hemen şöyle tekrardan ortadaki gözenekten gireceğim arkadaşlar. Şöyle öbür taraftaki gözeneğe de girebiliriz. Şöyle girdim. Kolayından göstereyim. Girdikten sonra iğnemdeki ipi değil arkadaşlar, diğer ipimi dolayacağım. Şöyle getirelim. Şuradan tutalım. Dolayalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51. Niye sayıyoruz arkadaşlar? Model yaptığınız zaman ortadaki tomurcuklarınız hepsi bir olsun diye. Şöyle arkadaşlar yavaş yavaş şöyle hepsini ipimizin üzerine alalım. Çok kolay arkadaşlar, kendiliğinden akıp geliyor zaten. Getirip sıkıştıralım. Ben modele baktığım için kameraya bakmıyorum arkadaşlar. İnşallah elim kaymıyordur. Şöyle sıkıştıra sıkıştıra getirdim arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Diğerini de saymıştım. Bu ipim biraz ince galiba. Biraz daha küçük durdu. Siz biraz daha sarabilirsiniz. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok hoş duruyor. Evet. Tekrardan iğnemi diğer tarafa şöyle ortasından girip diğer tarafa geçirdim. Geçirdikten sonra da şöyle arkadaşlar tutalım. Hemen ortadaki kalbimizin alt tarafından iğnemizi çıkaralım.
Çıkardım ve tekrardan tomurcuğun ortasından girip diğer tarafa geçirdim. Şöyle arkadaşlar. Hemen şurada bir tane düğüm atalım. İpimizi koparalım. Herhangi bir yere girebilirsiniz. Şuraya girip iğnemin üzerine ipimi de alıp sıkıştırdık arkadaşlar ve ipimizi burada koparıyoruz. Modelimiz tamam arkadaşlar. Şöyle ben hemen göstereyim. Biraz da düzeltelim. Gördüğünüz gibi ütüleyince de daha da hoş olacaktır. Daha da güzel olacaktır inşallah. Şöyle hemen diğer kalbimizi de gördüğünüz gibi çok hoş durdu arkadaşlar. Mavi ipim biraz daha ince olduğu için biraz daha küçük geldi. Buradaki pembe ipim biraz daha kalındı. İpleriniz ne kadar ince olursa bence o kadar daha da güzel, daha da hoş durur. Şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi modelimiz çok hoştu. Ütülenmemiş hali. İnşallah beğenirsiniz, severek yaparsınız arkadaşlar. Dediğim gibi bugünkü modelimiz de böyleydi. Hemen şöyle bırakalım. İplerimizi şöyle alalım. Instagram sayfam da var arkadaşlar. Oradan da yakın fotoğraflarını çekip paylaşıyorum. Evet, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.